Uf, Karen ya, her şeyini dağıtmışsın anneciğim. Şunlar ne ya? Ne yapacağız? Nereye koyacağım bunları? Şu masanın dağınıklığı ne olacak? Ben yarın buraya... <gasps> Ya Pelinsu, ya ben sana kaç kere diyorum.
Ben yarın okula gideceğim.
Ee,
Oyuncak ayının kutu malzemelerinden almaya geldim.
kutu oyuncaklarında. E senin yok mu? Okula sen oyuncak mı götürüyorsun?
Kıyıyordum.
Aa.
Onları kıyacağım.
Kıracaksın mı? Karen oyuncaklarını da mı kıracaksın? Hayır olmaz, öyle izin veremem. Hayır onları bırak. Bak. Aa, ne yapıyor, bir de kırmaya çalışıyor. Ya Pelinsu bir şey söyleyeceğim. Hayır ağza alınmaz o, sakın. Boğazına kaçar sonra annene ne derim ben. Bir şey söyleyeceğim. Bir, bir dinler misin? Seninle bir konuşalım. Bana bir bak. Yok ya, bu çocuk beni hiç dinlemiyor. <gasps> Ya elin acıdı değil mi? Ya öyle vurulur mu Pelinsu? He? Öyle vurulur mu hiç? Hayır kırarsın Karen, üzülür. Ağlar sonra Karen. Bana baksana, bir konuşalım mı? Bakar mısın? Bir konuşalım seninle. Bir konuşalım. Ne oldu, elin mi acıdı? Yapma öyle ya, ayıp. Hayır çok ayıp. Öyle peçeteye silinir.
<laughs>
Su, bir seninle konuşalım. Bak oraya çıkma, o Karen düşmemesi için. O da kırılırsa Karen düşer sonra yatarken. Bir de kaldırıyor ya. Ha, kaldır kızım. Bak bak, bak ne yapıyor? Hayır. Bir, bir dinle, bir konuşacağız. Bir gel. Bir gel. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir, bir bakar mısın bana? Bak. Oy bak kafanı da vurdu. <laughs> Acıdı mı? Bak ya. Pelinsu, annen haberi var mı buraya geldiğinden?
Yok, vay.
Var mı? Emin misin? Ben hiç emin değilim. Bak ne yapıyor ya. E? Allah Allah. Çocuğa bak ya. Geldi buraya oyuncak istedi. Bir de yattı uyuyor Karen'in şeyinde. Uyudun mu? Pelinsu. Aa. Uyumadın mı? Ha, uyu kızım orada sen. Tamam uyu.
Anne, sesler duydum.
Hah. Karen sessiz ol. Bak Pelinsu uyuyor. Gördün mü? Karen bir şey söyleyeyim mi?
Ama ben sesler duymuştum ya.
Evet işte Pelinsu geldi. Bak bir bak. Karen. Bir şey, hayır sevme, uyandırma şimdi.
Seveceğim
Zaten deli deli hareketler yapıyor. <laughs> Çoraplarını da çıkardı evet.
çorapları.
Karen, Karen.
Ha, benim de böyle çoraplarım vardı.
Evet anneciğim, senin de öyle çorapların var. Bir bakar mısın bana bir?
Onu giyeyim ben.
Hayır sen giyme onun çorapları. Karen bir şey söyleyeceğim sana, bir bak. Bana bir bak. Şey istedi Karen. Senin kutu oyuncaklarını istedi.
Ne?
Vermek ister misin bir tanesini? Ama kırarım dedi ya, kıracağım dedi.
O zaman vermem.
Bence de vermemeliyiz. Hadi Karen bir şey söyleyeceğim. Şimdi saat çok geç oluyor. Sen dişlerini fırçala anneciğim, tamam mı? Ben Pelinsu'yu...
Fırçaladım ben.
Hayır fırçalamadın, yatarken fırçalayacağız ya. Sen şimdi Pelinsu'yu ben kaldıracağım, tamam mı? Göndereceğim ama hiçbir oyuncağını da vermeyeceğim, söz veriyorum. Çünkü kırıyor. Kırmasa veririm ama kırıyor.
Ben de kırmıyorum.
Sen kırma. Tamam mı?
Bak.
Hadi sen gel. Evet o kırdı anneciğim. Evet Pelinsu kırdı. Onu vurdu çünkü. Çat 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 vurdu, kırdı.
Bununla mı?
Evet.
Buradaydı.
Evet oradaydı. Hadi sen git dişlerini fırçala, koş. Koş koş koş. Pelinsu.
Kalk ya. Kalkar mısın? Kız. Hadi uyanır mısın artık? Pelinsu. Hadi annen bekler olmaz. Hem anneni aradım ben. Haberi de yokmuş biliyor musun? Hop diye geliyorsun buraya. Ben sana kaç kere dedim hop diye gelme diye. Ha? Niye zil çalmıyorsun? Bak nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun?
Bunlar ne böyle?
Bak ee, düşürdü şimdi onun içinden bir şeyler düştü. Ne düştü?
Aa, düğme.
Evet o Karen'in oyuncaklarından biri. Bak aldın mı?
Aldım. Yakaladım.
Heh, onu koy içine lütfen.
Oynayabilir miyim?
Hayır gece çok saat geç oldu. Hayır artık dağıtmamalısın Pelinsu ya. Bak yine düşürdü. Pelinsu onları topla. Teyzeciğim onları toplar mısın?
Toplamayacağım. Toplamayacağım dedim.
Hayır toplayacağız hadi lütfen. Bak sana ceza veririm bir daha buraya hop diye de gelemezsin. Pelinsu.
Ha, bu geldi.
Pelinsu. Lütfen.
Bu geldi. Şimdi bunu yapacağım.
Lütfen. Bak ya hiç dinliyorum. Annen seni bekliyormuş kızıyor sana. Benden habersiz geldi diyor. Sana söylüyorum. Hadi. Toplar mısın lütfen?
Gideceğim bir dakika.
Hadi topla. Lütfen hadi ya eve gideceksin hadi. Bak böyle yaparsan engelleyeceğim buraya gelmeni. Hokus pokus yaparım. Benim sihirli güçlerim var biliyor musun Pelinsu? Benim sihirli güçlerim var. Böyle hokus pokus yaparım buraya sihirle gelmeni engellerim senin hop diye. Hadi kızım. Bak ya. Allah'ım hiç söz dinlemiyor.
Tamam ya tamam.
Hadi tamam bırak topla. Hadi.
Bunu oynuyordum daha dedi ben.
Tamam yarın erken saatte gel. Karen uyuyacak, dişlerini fırçalamaya gitti Karen. O zaman erken saatte gel artık oynarsınız ikiniz birlikte tamam mı? Söz veriyorum. Hadi bak sen de okula gidecek misin yarın?
Evet okulda gideceğim.
Tamam hadi uyku saatin gelmiş. Annen çağırıyor hadi. Hadi. Şşş. Duymuyor da ya. Hadi Pelinsu.
Tamam üst üste koyuyorum ya.
E hani tamam tamam. Nerede tamam? Hani yok.
Ay, tamam toplarım.
Neyi, neyi toplamıyorsun ya? Bak gördü.
Benim çantam yok benim.
Nasıl yok senin çantan? Hayır o Karen'in çantası. Okul çantası o Karen'in verir misin? Dur Pelinsu.
Fokus fokus.
Ha gidemezsin ki öyle götürmem seni. Tuttum bak. Bak tuttum böyle. Pelinsu. Pelinsu.
Gideceğim.
Hayır gidemez.
Bana gideceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Onda Karen'in malzemeleri var biliyor musun sen? Ver bunu.
Gidiyorum.
Hayır ve- vermeyeceğim. Aa gitti. E güle güle. Güle güle. Çıktı ya. Allah Allah. Bir de çantasını alacak çocuğun. Karen'in okul malzemeleri var. Acaba Karen ne götürecek okula o alırsa?
Pilişim geldi.
Ay Karen okul çantanı alıyordu, haberin var mı? Uyku mu geldi anneciğim? Karen önce bu oyuncakla toplamamız lazım. Pelinsu dağıttı bunları.
Oyun, bu nasıl oluyordu?
Tamam ben sana yarın oynayacağım. Pelinsu'ya dedim ki yarın erken gel dedim.
Şey,
Öyle oynarsın oyuncaklarla dedim anneciğim, tamam mı? Şimdi toplayalım.
o ne dedi?
Tamam dedi. Ama dağıttı gitti Karen ya. Şuna bak her şeyi dağıttı. Toplayalım da bari.
Üzüldüm.
Üzüldün mü? Niye üzüldün?
Hadi topla.
Okuya dalıyorum ben.
Dur uykuya dalma. Bunlar var. Nasıl dalacaksın uykuya? Bak ya Allah'ım bu da bir değişik bir çocuk. Ha ha uyu anneciğim. Ben toplarım zaten bunları. Ben toplarım. Ben toplarım. İşim de benim değil mi? Ha? Bak burada kalmış düğmeler iki tane daha. Var mı başka düğme? Bak bakalım var mı başka düğme? Kaybolmasın.
Orada ip var.
Ha ip mi kalmış burada? Tamam ipi de alalım. Tamam hadi yat. Yorganın içine gir o zaman.
Yok, ben böyle yapacağım.
Öyle mi yatacaksın? Tamam o zaman hadi iyi geceler, ben gidiyorum. Güzel güzel uyu tamam mı anneciğim? Işığını da söndüreceğim. Hadi bay bay, iyi geceler.